Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine farklı bir model göstermek istiyorum. Şöyle bakın, buralarda ufak burgular var ve burada da yapraklar var. Yaprak bittikten sonra da hemen yaprağın ucundan burgularımızı yapıyoruz ve burgunun devamında da yaprağı yapıyoruz hanımlar. Model çok zevkli, örmesi kolay bir model. Ee, şöyle beş ilmekten oluşmakta her bir modelimiz beş ilmekten oluşmakta. Aralarda üçer tane ters ilmeğimiz var. beş, üç daha sekiz. sekiz ilmek ve katları olarak hesaplıyoruz. En son ilave olarak üç ilmek daha kenar için ekliyoruz hanımlar. Örgümün arka tarafı da bu şekilde. Hanımlar, bunu bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol, şapka, yelek, hırka, her şey yapabilirsiniz. Bebek hırkalarına da çok yakışır. Çıtı pıtı harika bir model. Şimdi e, orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız. Ben ufak bir parçada sizlere göstereceğim hanımlar. Şöyle göstereyim. Bir yaprak bir burgu. Şöyle şu kadar ufak bir parçada göstereceğim. Şöyle. Bunun için ilmeklerimi başladım. Bir sıra e, haroşa ördüm hanımlar. Siz önce lastiğinizi öreceksiniz ve lastiğin hemen sonrasında modelimizi kuracaksınız. Şimdi hanımlar, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve kenar için iki tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bir, iki tane düz ördüm. Ajur doladım. Bir düz, ajur, tekrar iki düz. Bu hanımlar yaprağımız olmuş oldu. Bakın iki tane düz ördüm. Bir tane ajur, bir tane düz, bir tane ajur, iki düz. Bu yaprağımızın ilmekleri. Ortası için iki model arası üç tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. üç tane tersten sonra buraya burgumuzu yapacağız. Burgu için bakın iki, dört, beş tane ilmeğim var. Şişten çıkartıyorum hanımlar. Şöyle üç tane ilmeği sağ şişime aldım. Burada iki tane ilmeği bıraktım. Bu iki tane ilmeğimi de ön taraftan sol şişime aldım. Sonra diğer ilmeklerimi tekrar sol şişime alıyorum ve düz olarak örüyorum.
Tekrar kenardaki iki tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle bakın, burada düz ilmeklerim var. Düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeklerimi örüyorum. Yaprağımıza e, ajur doladığımız için hanımlar ilmeklerimiz artmış oluyor. beş ilmekten başlıyoruz. Ajur doladığımız için ilmeklerimiz artıyor. Tekrar kenardaki düz ilmeklerimi örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım ve iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi hanımlar burada bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Şöyle göstereyim. üç tane düz ilmek ördükten sonra ajur doluyorum. Bu ortadakini direkt olarak kullanıyorum hanımlar. Bir tane düz direkt ilmeğimi ördüm. Tekrar ajur doladım. Burada da üç tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Aradaki üç tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Burada beş tane düz ilmeğim var. Burgumun ilmekleri. Bu beş tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki tane ters ve kenar ilmeğim. Şöyle. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersi ters, düzü düz olarak örüyorum hanımlar. Örgümüzün arka tarafında her sırada da ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Modelimizi örgümüzün ön tarafında kuruyoruz.
Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. Direkt ilmeğimi örüyorum. Tekrar ajur doladım. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi hanımlar bir önceki ön sırada burguyu yapmamıştım. Bu sırada burguyu yapıyorum. Şimdi tekrar beş tane ilmeğimi şişimden çıkarttım. iki tane ilmeği bırakıyorum. Diğer üç ilmeğimi sağdaki şişime aldım. Sonra soldaki şişime öndeki iki taneyi aldım. Tekrar diğer ilmeklerimi soldaki şişime alarak şöyle örgüme devam ediyorum. Düz olarak örüyorum. Tekrar ters ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar bakın burada bir, iki, üç sıra şöyle ajur sıram oldu. Şimdi yaprağımızı kapatmaya başlayacağız. İki tane şöyle iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum.
Bakın iki düz ördüm, iki ilmeği birlikte tuttum. bir, iki, üç tane tekrar düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği alıyorum, ikinci ilmeğimi çeviriyorum. İkinci ilmeğimin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Tekrar burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Aradaki üç ters ilmeğimi örüyorum. Bir alt sırada burgumu yapmıştım. Bu sırada burguyu yapmıyorum. Düz olarak ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Evet. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerek örgüme devam ediyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yaprağa geldik. İki tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar iki tane birlikte tutuyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimi çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tutuyorum. İki tane düz ördüm. Tekrar üç tane ters. Bu sırada burgumuzu yapıyoruz. İlmeklerimi şişimden çıkartıyorum. İlk iki ilmeği bırakıyorum. Diğer üç ilmeği sağdaki şişime aldım. Diğer iki tane ilmeği de soldaki şişime aldım. Bu iki tane ilmeği örgümüzün ön tarafından alıyoruz hanımlar. Tekrar ilmeklerimi şöyle düz olarak örüyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum.
Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerek örgüme devam ediyorum. Evet hanımlar. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bir, iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi hanımlar ikinci ilmeği burada alıyorum. Şöyle birinci ilmekte yer değiştirdim. İkinci ilmeği ön tarafa aldım. Ve burada üç tane ilmeği, bakın bir, iki, üç tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar iki tane düz. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğim kaldı hanımlar. üç tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar beş tane düz ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın hanımlar. Şimdi şöyle bakın. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve tekrar tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Pardon, düz. Diğer tarafta ters. Şimdi kalan ilmeklerimi de ters ters, düzü düz. Bu sırada modelimizi bitirmiş oluyoruz hanımlar. Bir üst, yani modellerin yerlerini değiştirdiğim sıraya geliyorum. Evet. Şimdi buraya burguyu yapacağız. Buraya yaprağı yapacağız. Bunu da göstereyim hanımlar. Tekrar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi burada bakın beş tane düz ilmeğim var. Bu beş tane ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. İlk iki ilmeğimi bırakıyorum. Diğer üç ilmeğimi sağdaki şişime aldım. Sonra soldaki şişime ön taraftan iki ilmeğimi aldım.
Ve düz olarak beş tane ilmeğimi örüyorum. Aradaki üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar beş tane düzüm var burada. Bakın. Buraya yaprak yapacağım. bir, iki tane düz, ajur, bir tane düz, ajur, iki tane düz ve kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Evet hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi çok kolay, örmesi zevkli ve her şeyde de kullanabileceğiniz şahane bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.